Bir gün merhum Akif'in bir dostu, o da Arnavut, evladını ona gönderiyor. Git Akif amcana bir kış günü sana bir nasihatte bulunsun diyor. Gidiyor, Akif amca babam gönderdi, bana nasihatte bulunacakmışsın diyor. Akif merhum bir dörtlükle nasihatte bulunuyor. İhtiyar amcanı dinler misin oğlum Nevruz? Ne çok söyle, ne büyük söyle. Yiğit işte gerek. Lafı bol, karnı geniş soyları taklit etme. Özü sağlam, sözü sağlam, adam ol ırkına çekmemiş. Ondan sonra da uğurlamış. İşte Asım'ın nesli bu. Öyle bize lafı bol bir nesil değil, bize icraatçı lazım. Netice insanı lazım. Bize inancıyla, ilmiyle, aklıyla tecrübeyi birleştirerek onu neticelendirmek için takip eden bir nesil lazım. Ben inanıyorum ki bu nesil hocalarımızın elinde yoğrularak yetişecektir. Sabahattin Zaim Üniversitesi'nin açılış töreninin hemen ardından bu üniversite çatısı altında Mehmet Akif adına bir sempozyum düzenlenerek, üstelik uluslararası bir sempozyum düzenlenerek bu açılışın yapılmasını da doğrusu son derece anlamlı buluyorum. Özellikle bugünlerde bu iki sembol ismin tezleriyle, düşünceleriyle gençliğimiz tarafından bilinmesine büyük ihtiyacımız var. Mehmet Akif, büyük medeniyetimizin sevgili gençler çığlığıdır, feryadıdır. O ki Bülbül'ün feryadını ve istiklalin ruhunu iliklerimize kadar bize hissettirendir.
Yıkılmaya yüz tutmuş, dört bir yandan ağır saldırılara maruz kalmış, gövdesinden büyük parçaların koptuğu bir büyük ülkeyi yeniden uyandırmak için ruhunuzda, ruhumuzda büyük bir ateşin olması gerekir. Eğer bu ateş yoksa o zaman biz sadece etten ve kemikten bir ceset oluruz. İşte Akif o et ve kemikten olan cesede o ruhu işleyen insan. Onuru incinmiş bir büyük millete büyüklüğünü yeniden hatırlatan, ayağa kaldıran ve ona istiklalin lezzetini duyurandır. O sadece kudretli bir şair, sadece bir İslam düşünürü değil, aynı zamanda modern bilgiyi alan bir insandır. Doğu'yu, İslam'ın anıt eserlerini bildiği kadar Batı'yı da bilimiyle, edebiyatıyla, felsefesiyle bilen bir insan. Onun coğrafyasında Hicaz'da vardır, Berlin'de vardır. Kısaca Akif bize büyük düşünmeyi, zor şartlarda teslim olmamayı öğretendir. Onun için kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda, şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda, canı cananı bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. İşte bu çok önemli.